Merhaba arkadaşlar, süper videoyla karşınızdayız. Bugün iki tane tavuğumuz var. Bir tanesini 10 saat boyunca pişireceğiz. Diğerini de haşlayacağız. Herhalde 30 dakika, 20
En fazla.
Ya öyle bir şey.
dakika öyle bir şey olacak.
En fazla.
Bakalım tat farkı nasıl olacak? Bu arada arkadaşlar biz bunu et için yapmıştık. Bir eti 10 saat pişirmiştik. Onu da buradan bulabilirsiniz.
Ette ben yoktum.
Ama
Ama
Evet.
Kemal'im
Kemal'im.
Çok kıskandım.
Çok büyük şey kaçırdın.
Evet.
öyle bir lezzet
Çok iyiymiş, duydum.
Yok.
yok yani.
Gerçekten öyle. Serdar'ın da eline sağlık. Mükemmel yaptı.
Eline sağlık abi.
Vallahi başkan
Gerçekten çok güzel yaptı. Zaten Serdar o restoran açmaya yakın.
Evet evet.
Yedi.
yakın yakın.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bugün arkadaşlar et değil tavuk yapacağız. Tavukta ne kadar fark olacak ben çok emin değilim şahsen.
Kanka ben fırında tavuk böyle iyi pişmiş fırında tavuk yemiştim. Tadı çok güzeldi ama 10 saat değildi.
10 saat miydi? Ama 10 saat değilse.
Yani bu üstündeki şey falan derisi merisi böyle çok güzel. Ağzımız yandı.
10 saatte yanmıyor mu abi?
Ha?
Yanmıyor çünkü bunu saracağız şimdi. Önce kağıda saracağız, sonra alüminyum folyoya saracağız.
Seni
Hadi bakalım.
O yüzden
sarsalar yanmazsın o kadar ya.
Sence peki abi fark olacak mı?
şey olmuyor, yanmıyor. Bence olur.
İyi, şefimiz fark olur diyorsa.
Olur abi, olmaz mı?
Evet Serdar, ne yapıyoruz abi?
Şimdi önce biraz zeytinyağı koyuyoruz tabii. Bunu ete de
Tabii
Buyurun.
Bir
yapmıştık.
masajlıyor.
yağlayalım.
Biraz zeytinyağı koyalım şöyle.
Ya ama sadece yağıyla kalmıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Niye o tavuğu seçtik de bunu seçmedik?
Bu daha iri geldi gözüme. Daha
Daha...
Muhtemelen güzel olduğunda tüm ofiste alacak ya hani en azından.
fırında daha iyi olur gibi. Aynen abi, hep beraber yiyelim diye piştikten sonra.
Anladım.
Biraz tuz karabiber de şey yapayım.
Tabii.
Onu gezdireyim abi.
Onu buyur. Sen, Fırat Beyler yardım etsinler.
Benim ellerim yağ oldu.
Bol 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 bol. Bol bol.
Çevir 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 çevir.
Ah. Ah. Ben de şöyle tuz atayım biraz.
Ya şimdi kendi şeyinde pişeceği için uzun süre.
Al tuz at biraz gel. Kemal'im çalış.
Geldim.
Tamam, şimdi şöyle bir yedirelim bunu.
Aha. Koltuk altlarına da sür.
Biraz da şuraları şöyle.
Kanka koltuk altlarını şey yap.
Tamam, şimdi şu butlarına da yapayım biraz. Şöyle çevirelim.
Hı.
Atan mı karabiber daha hocam?
At abi, at.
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 Bol bol karabiber at. Bol bol.
Ben de biraz şundan koyayım.
Hı.
Tavuk. Fırında tavuk. Haşlama.
Tamam ya, tuzundan da.
Al tuz da koy.
Sen neresini seviyorsun en çok?
Hı? Ben o bu tarafı var ya.
But mu? Koparıp alacaksın galiba.
Oo.
Şuralarına da biraz sürelim.
Evet, masaj devam ediyor arkadaşlar. Kemal sen bugün işin her dakika kontrol etmek abi.
Tamam.
Tamam.
Her 20 dakikada bir kontrol.
Tamam.
Gerekiyor değil mi abi? Yani bu kontrol.
Yani etmek gerekiyor çünkü bir de şöyle bir şey var. Fırın max 100 dakika şey yapıyor.
Gel getir getir ortaya getir abi.
Çalışıyor. Onu arada inip kontrol etmek gerekiyor.
Mesela videoda mıyız o ara? Aklına geldi, videoyu kes git.
Tamam.
Biraz saralım.
<laughs>
Fırat, sen şu şeyi açar mısın? Pişirme kağıdını açar mısın?
Ben mi kanka?
Yetmedi oğlum pişirme kağıdı. Pişirme kağıdı. Pişirme.
O değil, o değil.
Ha pişir.
Abo yere düştü.
Diğeri.
O hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Neyse 5 saniye kuralı devam, 5 saniye bitti.
Ama şimdi zaten fırında 10 saat hiçbir şey olmaz.
Doğru.
Aç abi.
Tamam, şöyle koyayım şimdi.
Açan mı daha usta?
Aç aç daha aç.
Abi bir gün de şey yapalım. Tuzda.
Tuzda.
Ha yapalım ya.
Olur.
Tuzda.
Tuzla tavuk balık.
Tuzda balık. Bant mı atsak? Olmaz herhalde değil mi bant?
Ya bant olmaz da.
Aa, bu ortamda bu soruyu bir kişi sorabilirdi.
Kötü bir...
O da sordu zaten yani. Anladın mı hiç?
Abi kötü bir... Ha ip olur bak, ip. İp yapıyorlar.
Şimdi folyo ile saracağız ya.
Ben ipi gördüm ya. İp daha önce ip oluyor.
Fırat bir tane de şu kısmı alabilir miyim?
Tabii ki başka.
Koy onu sen şeye, tepsiye. Heh.
Sarması zormuş ya.
Evet.
Çünkü totosundan sıcağı alırsa yanabilir.
Yok.
Anladım.
Doğru kağıt tercih etmemişiz bu sefer. O yüzden biraz da şey oldu. Tamam.
Bir iple bağlasak mı?
Şimdi folyo ile sıkıca saracağım onu. Heh.
Heh.
Şimdi. Döndür abi. Döndür, döndür, döndür.
Oğlum gerçekten hediye paketi oldu bu. İçinden böyle kazak falan çıksa şaşırmam şu an.
Fiyonk da sarılı. Döndür abi, döndür, döndür. Tamam herhalde.
Evet.
Şöyle güzel sıkıca paketleyelim şimdi bunu.
Bak şu tavuklu yerlere alacaksın. Tamam mı? Atacaksın.
Niye?
Bir daha biz bununla yemek yemek yaptığımızda bu tavuğun.
Anladım.
Şimdi bu şekilde abi.
Kokusu. Bitti mi abi?
De.
Tamam, şimdi bunu güzelce paketledik abi. Bunu fırına açacağız böyle 100-150 dereceye.
Mükemmel.
Sonra belki arttırırız kızarsın diye. 9-9,5 saat sonra buna geçeceğiz.
Ne yapacağız bu arkadaşı?
Bunu tencereye koyacağız abi. Güzelce haşlayacağız.
Ha.
Tuzunu, baharatını vesaire bunu da
Tamam. Bunda
He.
koyacağız.
şu an işimiz yok o zaman. Bundan sonra.
Bununla şu an işimiz yok. Onu dolaba koyacağız.
Tamam. Bunu da şu an fırına atıyoruz.
Bunu da fırına atacağız.
Ve süre başlıyor.
Tuz atayım mı? Tuz atayım mı üstüne?
Üstüne tuz. Çok mantıklı. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, bu özel anı beraber yaşıyoruz.
Evet, heyecan dorukta.
10 saatimize başlıyoruz.
Dur, tepsiye gerek
Buyur başkan.
Buyursunlar.
yok. Fırını açalım. Şöyle ızgarasını çekeyim ben şuraya. Böyle ızgaraya güzelce.
Ha direkt öyle mi?
Ha, ızgara.
Aynen ızgaraya koyuyoruz ki şey olsun diye.
Tamam.
Her yerden alsın ısısını diye.
Atlı üstü rahatça.
Sonra bunu güzelce içeri yerleştiriyoruz.
Geçen etin kokusu hala fırın şeyden buradan çıkıyor biliyor musun bu arada?
Fanı kapalı. Aynen öyle. Hatta dur şu tepsi yok, tamam temizmiş.
Tamam.
Hop.
Harmanlanır mı acaba kokular?
Kapattım. Isı okey, süre okey.
Açıyor muyuz?
Bir dahakine fırının önüne böyle bir kurdele şey yapalım yani keseriz böyle.
Abi çok iyiymiş. Evet arkadaşlar, bir 9 saat sonra işlemleri yapmak için tekrar geri geleceğiz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar şu an 9. saatteyiz. Hala devam ediyor 10 saatlik tavuğumuz içeride.
Evet.
Aynen öyle.
Ara sıra kontrol ediyoruz, bakıyoruz, halini hatırını soruyoruz.
Ve güzel kokular geliyor bu arada.
Evet, güzel kokular geliyor.
Aşağıdan.
Tavuk kokuyor işte. Yani.
<laughs>
Ama güzel bir tavuk kokusu yani.
Fırında.
Şimdi biz bunu da haşlamaya götüreceğiz.
Aynen bunu da haşlayacağız. Suyunu karabiberin tuzuna koyacağız. Aşağı ocağa alacağız bunu da.
Koyalım hızlıca. Fırat Bey çok güzel yapıyor çünkü o biber ve tuz işini.
Fırat Bey. Oo.
O yüzden kendisine bıraktık.
Adamın eline yakışıyor ya.
Kesinlikle. Kemal'im sen çalışmadın, biraz su dök bari.
Olur. Suyu ben dökeyim.
Şimdi karabiberi bunda bu şekil.
Suyu sen de. Peki Melih.
Niye abi?
Suda kaynıyor ya kankacığım.
Daha şey o kaynıyor, aromasını veriyor abi.
Ben bilmiyordum. Ben bilmiyordum abi.
Aromasını veriyor kardeşim.
Tamam yeter bence. Kemal şundan bir avucu kaç paraya yersin?
Çekeyim mi biraz?
Melih yapmadan ben sana yapayım. Şöyle bir avuç. Şu. Şu.
Oha, yemez tabii ki abi. Kaça yersin?
Yerim.
Ha? Kaça yersin?
Ne kadar istersin?
50 lira yerim.
Sen veriyorsun.
Ben vermem abi.
<laughs>
<laughs> Daha ne işim var?
<laughs> Ya bizi yükselttin o kadar.
Ben ayıp olmaz mı şimdi ben şey yapsam? Kemal.
Abi yiyecek mi bunu?
Yerim ne olacak?
Yutacaksın hepsini.
Yutarım ne olacak abi, nesi var?
Ya ben görmek istiyorum ya.
İyi. Melih 10 lirasını ben ateşlerim.
Bence değer ya.
Abi okey.
Değer, ben de 10 lira veririm bunu.
Okey.
Ben de 10 lira, ben 10 lira akar yani benden.
Tamam.
Abi yapmak zorunda değilsin bu arada. Sadece yükseltiyor yani.
Vallahi değilsin ya. Biz sadece
Ben hiç
Yo.
söyledik yani öylesine.
bence yapma yani.
Karabiberden ne olacak ki?
Yok o karabiber ya bildiğin.
İyi tamam.
Bitki oğlum o.
Yutacak değil mi?
Hepsi bitki oğlum.
Yutunca mı 50 TL abi?
Ya atsın bir çiğnesin, ister yutsun ister.
Abi yutmazsa yok abi
Hayır.
Ha
50 TL.
Yiyecek.
Ha yutarım canım.
tükürmek yok.
Ha, tamam. İyi buyur.
İyi hadi bakayım.
Yutuyorum o zaman.
Ben hatta
Yutamazsan yok Kemal'im.
Yutamazsan yok ama.
Tamam tamam.
delikanlıyı motive edelim.
Tamam. Sen çıkar 50 kağıt sonra hesaplaşırız.
Ama bir bardak su içerim sonrasında.
Tabii tabii o olur.
İç canım işte sürahi
Artık su mu
Abi yine nereden
iç ya.
içersin, ayran mı içersin?
nereye geldik? Tavuktaydık en son.
Gel.
Tamam tavuğu alacağız zaten de.
Tamam başlıyorum o zaman.
Ay başla.
Al bakalım. Abo.
Su lazım yutmak için.
Vay. Uyanık genç.
Gerçekten mi diyorsun ya?
Gitmiyor gitmiyor.
Çiğnemeden gitmez tabii.
Bu içme suyu mu?
İçme suyu. Şu parayı al oradan da. Lan bunlara gerek var mıydı?
Adam hap gibi yuttu ya.
Bir şey olmadı mı?
Ne olabilir ki abi?
Çiğnemedi ki. Bir olay çiğneme üzerine.
Şimdi o midede olan benim 50 kağıt oldu orada ya.
Ama şimdi sen...
Dınınının.
Neyse.
Evet.
Çok hızlı oldu ya.
Yanma
Bu kadar kolay
Bayağı hızlı oldu.
Şurayı kurut.
beklemiyordum.
Abi inanılmaz.
Şurayı kurut 10 lira.
İnanılmaz, şu şokun etkisiyle tavuğa dönelim mi abi?
Buraya.
Ha, neyse tamam suyunu ekliyorum abi.
Evet. Ekle ekle suyunu ekle.
İyiyim iyiyim, bir şey yok abi.
Ayaküstü para kaybettik ya.
<laughs> Ama kendin söyledin yani, ben ilk hiçbir durum yok.
Para, ben bir şey söyleyeyim mi? Benim param
Başkan
Biraz daha geç.
vereceksin.
teklif etti, pardon.
Ben ettim ya.
Serdar'dan... Neyse tavuk konusuna geri dönelim.
Ben çiğneyecek sandım. Şöyle üzerine çıkana kadar su koyacağız.
Tamam.
Yetmedi biraz daha. Kemal içti suyu.
<laughs>
Evet, biraz daha su koyalım. Buyursunlar. Evet.
Keşke düdüklümüz olaydı.
Evet. Bunu ne kadar pişireceğiz abi? Yarım saat falan pişireceğiz galiba.
Bunu işte yarım saat 40 dakika civarında.
Bunun da bir 3 günü var.
Sonrasında ikisini beraber dışarı çıkartacağız ve tadacağız.
Yok ya pişer.
Belki bir şey daha yeriz. Bir biber daha.
Ay.
Yeriz, yeriz birazcık.
İçin acıdı mı? İçin yandı mı?
Ufak ufak yanmalar var değil mi şu
Şuradan bir yanma var.
Gitti.
anda?
Normal ama.
Bir yanma var şu an.
50 TL kazandın, ne olur öyle şeyler.
Evet.
Olur canım.
Evet, geleceğiz biraz arkadaşlar. Tavuklarımız geldi efendim. Gördüğünüz gibi
O zaman 3, 2, 1. Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
tavukları pişirmişim. Asıl daha bombası şu. Yani bunu önceden gerçekten inanmayacaksınız belki ama öncesinde konuşmadık bunu yapacağımızı. Yani nedense artık bu kadar iyi tanışıyoruz herhalde.
Meriç'im 4 yıldır artık şu masa başında çenemiz düştü.
Evet. Doğru. Bir dakika.
Bu haşlanmış tavuk.
Haşlanmış tavuk.
Bak karabiberin imzasını görüyor musun?
Evet, görüyorum.
Bir saat falan haşlandı.
Evet.
Karabiberin bende de imzası var bu arada.
O imzayı sen biliyorsun kanka.
Geldi mi acısı?
Buyurun.
Geldi.
Bunu mu?
Bu da şey ya, bunu açacağız şimdi.
Açalım mı bunu? Onu yedikten sonra mı açsak?
Açalım görelim ya bence.
Açalım bir görelim ya.
Hadi.
Açalım bir görelim.
Öyle kaldır abi.
Ben kaldırsam bu dağılır.
Dur, boynu büküldü onun, dur.
Hep beraber kaldıralım mı?
Şey oluyor. Parçalandı ya.
Dağılıyor mu? O kadar uzun süre pişince tabii artık.
Getir. Obo! Oo! 10 saat! 10 saat elimi pişirdim. Aa!
Abi bir saniye alacağım ben şimdi bunu.
Yalnız var ya.
Abi onu nasıl...
Başkan biz hep buradan yedik ya. 10 saatlik Şu an görüyor musun yönetmenim?
Ay kamera görmüyor oğlum, o derdimiz o.
Tamam bir dakika, bir dakika.
Hop başkan yandı.
Dur yanmaz. Şu tabağı üzerine koysana abi.
Bu zormuş yani, bunu bu
Evet evet.
Aa.
Koy
sürecin bu...
Bak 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 bir şey diyeyim mi?
abi tabağı üzerine. Aynen öyle. Onu diyorum işte.
Bak. Başkan.
Gerçekten adamlar zeki.
3, 2, 1. Döndü.
Hoppa.
Evet şimdi üzerindeki son kat örtüyü de alalım.
Bir şey söyleyeceğim. Suyu da üstüne döküldü ve
Of.
Bak şimdi bir şöyle çevirelim mi bunu?
Of.
muazzam bir şey oldu.
Of.
Dağılıyor, dönmüyor ki.
Döndürme ya.
Dönmesin abi.
Boş
Gel bu şu görseli
Tamam tamam.
ver ya.
bozma, gel. Getir abi ortaya.
Bu buraya. Bu buraya.
Evet.
Tavuk konuşayı.
Baksana abi. Bu bundan büyüktü normalde.
Arkadaşlar 10 saat. Evet, şimdi herkes yutkunuyor. Bir saniye biraz konuşalım, daha sonra yiyeceğiz.
Aa çok güzel.
10 saat pişmiş tavuğumuz.
Evet.
O da bir saat, yarım saat diyorduk ama anca pişti galiba bir saatte.
Bir saat, bir saat falan.
Bak şunla tavuk pilav ne olur biliyor musun?
Bir alalım mı ya? Ben çok merak ettim.
Hangisinden? Şundan mı?
Şundan. Hadi hadi bundan olsun. Hadi önce bundan alalım.
Bundan mı?
Bunu kesmek gerekebilir ama. Alabiliyor musunuz?
Yok, alamıyoruz.
Pişmiş mi?
Pişmiş.
Pişmiş mi?
Yani pişmiş. Dış kısımları pişmiş en azından. Demek ki bu kadar kısa sürede pişmiyor muymuş?
Pardon. Beraber yiyelim.
Tamam.
Beraber yiyelim.
Tamam şuradan
Hadi.
Pişti ya. Okey değil mi?
küçük parça aldım.
3, 2, 1.
Oraları pişmiş.
Ha, hatırınız için ben çiğ tavuk yerim.
Normal tavuk.
Pardon, heyecan. Ben, o
Normal.
Yani normal haşlama yani.
normal. Bir şey yok.
Haşlanmış tavuk.
Hiçbir kötü bir şey yok ama o normal.
Ama şuradaki delikanlıyı merak ediyorum, şuradaki.
Yapma, her yere dokunma. Biz yiyeceğiz onu.
Tamam, çok merak ediyorum.
Abi
Yiyelim mi?
Yiyelim.
şunu çeksin abi butunu şöyle bir tutup Melih.
Oo evet.
Çek abi.
O but el... Of. Hadi al seni olsun, hadi al. Hadi al götür.
Al ya direkt. Sen de diğerini al abi bence. Oo. Kemal.
Bakalım fark var mı?
Pamuk, pamuk.
Pamuk mu? Yiyelim mi?
Pamuk.
Bence kesinlikle
Yiyelim mi?
Haydi yavaş yiyelim bence.
fark vardır.
Ha ha ha. Yanmıyor.
Ee, nasıl?
Ben yiyemedim ki abi, çok sıcak. Daha tadını alamadım.
Biraz daha tuz ekle. Lokum.
Çok fena yandım ya.
Güzel.
Lokum. Nasıl başka?
Acayip.
Bayağı güzel. Ben böyle tavuk yemedim.
Değil mi?
Ben böyle tavuk yemedim ya.
Abi erimiş ki.
Abi ben böyle bir tavuk
Pişmaniye ya.
Evet.
yemedim hayatımda ya.
Dağılıyor.
Pişmaniye gibi ya.
Bayağı erimiş yani.
Evet, pişmanım.
Eriyor.
Sarayıma pişmaniyeci.
<laughs> Evet.
Değil mi? Öyle değil mi tam? Oha.
Arkadaşlar müthiş olmuş. Gözünüzü kapatın, elektrik doğalgaz faturasını düşünmeyin. Fırına koyun bunu ya.
Abi bu kadar nasıl fark edebiliyor ya? İşte bak 10 saat ette de çok manyak bir şey olmuştu.
Yanına da
Oha.
Pilav.
bunun suyuyla falan, tavuk suyuyla da olur. Bir pilav patlatın abi. Pilavı da söyleyeyim mi? Mercimekli bulgur pilavı yapın.
Bence ya abi çok çok iyi olmuş ya.
Çok başarılı.
Çok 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 iyi olmuş.
Çok güzel.
Çok başarılı.
Vallahi
Demek ki abi bir şeyleri böyle yavaş yavaş uzun süre pişirince
bak. Bu hayattan da
fark ediyor yani.
Özdeyiş mi geliyor?
bak, hayattan da bu böyle.
Neymiş?
Bir yerlere hızlı bir şekilde gelmeye çalışırsın.
Hı hı.
Yarım olursun kanka. Ama sindire sindire, çalışa çalışa, azmede de gelirsin.
Bir de yatırım yapa yapa.
Bir de yatırım yap.
Enerji parasında bayağı enerji.
Verirsin, yatırım yaparsın, edersin ama sonunda bu tavuk olursun.
Gerçekten.
Bravo.
TEDx.
Evet, mükemmel. Arkadaşlar biz bugün 10 dakika, 10 dakika ne ya? 10 saatte pişirdiğimiz tavuğu gayet beğendik. Arada da bayağı fark.
Emre tuz var mı?
Bayağı fark var.
Evet, pardon. Bir de aynı tavuktan acayip bir performans farkı almak bence.
Ya bak şöyle daha göster, açayım mı?
Aç.
Bak abi bak yani hani
Evet abi o göğüs etinin
Evet.
deri, anladın mı?
o kadar şey olması, çabucak dağılması çok enteresan yani.
Şuralar yani
Çok iyi.
şu acayip bir mesele ya.
Biraz tuzla da biz yemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Şu ortaya tuzu.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir parça daha yiyeyim mi? Of bak şu parçaya bak. Bak bak kapama kapama. Şu parçayı bir göster. Şu parçayı göster ama ya.
Duman üstünde.
Duman üstünde. Tamam, teşekkür ederim.